Evet arkadaşım, harikayız. Güne böyle ağlayarak, zırlayarak başladık. Ben değil de tabii kızım. İki günü kaldı. Üniversiteye gidecek şimdi. Böyle anksiyete, kaygı, panik atak hepsini yaşıyor. Bu videoyu benim kızım gibi böyle sıkıntıları yaşayan çocuklarımız için çekiyorum. Ağlıyor şu anda kamera. <laughs> Kameramanınız ağlıyor. Yani ben böyle ayakta durmaya çalışıyorum. Annelere tavsiyem. Yani 17 yaşında diyor mesela bir tane gruptan bir kızla görüşüyormuş. Ben diyor onun ablası sayılırım diyor. Hani o daha diyor mesela duygusal yaklaşır. Kendi 22 yaşına girdi. 22 yaşına girdi. Ben diyor annemden ayrılacağım diyerekten diyor hani. Bunu mesela söylemiyordun. Hani senden onun için üzülmem diyordum. Bugün de hani senden ayrılacağım diyerekten hani olabilir. Ayrılacaksın ama sonu güzel olacak ya. Sonunu düşünmemiz gerekiyor. Bu bir tek sana özel bir şey de değil. Üniversiteye gitmek. Bütün hani gençlerimiz gidiyor senin yaşındakiler.
Yani aynı duyguları onlar da yaşıyorlar.
Tabii canım, yaşamadılar mı? Bir tane mesela arkadaşımızın kızı tıp okurken, değil mi?
Evet.
4 yıl tıp okuyor da çocuk mesela hani bir depresif döneme giriyor, bavulunu toplayıp geliyor. Yani bunlar yaşanılabilir şeyler.
Evet. Hatta yaşayanlar için psikiyatrist diyemedim ta. <laughs> Bugün hiç diksiyon yok ağladığım için.
Olabilir.
Psikiyatrist İbrahim Bilgin'in kaygı videosunu izledim.
Hı hı.
Diyor ki o beni rahatlattı anne.
Hı hı.
Burada kaygılanan arkadaşlarımız varsa onları da rahatlatır.
Evet.
Bu psikolojik taktiklerde hani biz kaygıyı, depresif hissetmeyi, özlem duygusu hissedeceğiz ya mesela onları hissetmemeye çalışıp onları kendimizden kurtarmaya çalışıyoruz ya, onlardan kurtulmaya çalışıyoruz ya.
Hı hı. Hı hı.
Bu kesinlikle yanlış diyor. Bu duygulardan biz ancak ne zaman kurtuluruz biliyor musunuz diyor. Allah gecinden versin ölünce diyor. Bu duygular hepimiz için dedi. Hani biz sanıyoruz ya şu an sadece ben yaşıyorum.
Sadece sen niye senin özelliğin ne?
Öyle değil. Hani kendimizinkini daha farklı görüyoruz kendi kaygımızı.
Tabii. Ben
Sanki diğerleri öyle yaşamıyormuş gibi.
ha, yok.
Mesela psikiyatrist İbrahim Bilgin'den bu duygular hepimiz için deyince mantıken düşününce insanların hepsinin duygularının aynı olması tamam mantıklı geliyor değil mi? Ama sanki o psikiyatrist olunca o yaşamıyormuş gibi geliyordu bana.
İzzet Güllü hocamız. Hani hepimize duygu, duygu, duygu diyen hocamız, his diyen hocamız boşanma aşamasına geldiği zaman, değil mi hocamız ne oldu?
Evet. O da depresif hissetmiş.
O da depresif hissetti, ter döktü.
Çünkü o da insan. Aynen.
Hani robot değil sonuçta.
Yani psikiyatrist İbrahim Bilgen dedi ya, ünlü bir terapist o.
Hı, evet.
Hani bu duygular hepimiz için, bu duygulardan Allah gecinden versin sadece ölünce kurtuluruz. O yüzden bu duygulara yaklaşım biçimimiz hatalı olmamalı dedi. Bu duyguları yaşamamız çok normal dedi.
Hayatta tüm duyguları yaşamak. Yani hayat tüm duyguları içeriyor dedi.
Evet.
Acısı ve mutluluğuyla. Sadece mutluluk değil bu yaşamamız gereken duygu dedi. O esnada ben şaşırdım. Sanki o insan değil, sanki o duyguları yaşamıyormuş gibi.
Yani şöyle sana küçücük bir örnek vereyim. Hani sabah kalkarken kalkmak istemiyorsun ama gün içerisinde aynı hissiyatta mı devam ediyorsun?
Evet.
Mesela yani biz duygularımıza göre hareket ediyoruz. Sen de mesela annemden ayrılacağım. İyi de bir tek sen değilsin. 17 yaşındaki kız da bir de öğrenci belgesiyle gidiyor. Veli izin belgesiyle üniversiteye gidiyor. Senin yaşındakiler koca da. Bebesi bile var. Artık yeter, düş yakamdan. Anasından ayrılacağımış da takipçilerim, abileri, ablaları. Böyle bir psikolojim var. Bir kendine gel. Çocuklarım, siz de kendinize gelin. Sonunu düşünün. Mesela hani ne güzel olacak. Hani bir mesleğiniz olacak. O mesleğe devam ettireceğiniz Allah'ın izniyle. Yani yolunuz açık olacak. Ne güzel ayaklarınızın üzerinde durabileceğiniz. Bizler gibi birilerine bağımlı yaşamayacaksınız. Yani bunlar çok güzel şeyler. Keşke ben de okumuş olsaydım kızımın yaşında. Evlilik yapmasaydım da okusaydım. Yani bu video aslında çok güzel bir video.
Hı hı. Bir de İbrahim Bilgen şöyle noktalıyor anne sözünü. Hani kaygı falan duyunca biz daha çok kaçma eğilimindeyiz ya bize acı veren şeyden. Hayır diyor. Kendinizi hayatı hapishaneye çevirmeyin diyor. O hislerle birlikte devam etmek gerekiyor. Ya diyelim ki bu hisleri yaşadım diye kimse gitmemeyi düşünmesin yani okula.
Sen de mi öyle düşünüyorsun?
Demek istediğim tabii ki zihnin bir yanına geliyor da o imkansız olduğu için.
Şaka.
Tabii canım zihne geliyor acaba yani.
Kaç yıl emek verilmiş ve gitmeyi düşün. Öyle bak, cümleyi kullanamadım.
Tamam işte o geliyor da yani imkansız. Ama bunu gerçekleştiren, eyleme döken de olur yani.
Evet. Allah korusun.
Aynen.
Yok ya.
Hayır, duygularla yaşamayacağız. Acı da çekiyorsak acıyla birlikte gideceğiz. Ama sonra geçecek.
Bu hissiyatı sen dün akşam da yaşadın.
Evet.
Bak.
Mesela dün üniversiteye gitme fikri beni çok heyecanlandırıyor ve mutlu ediyordu.
Onun öncesinde daha bir saat öncesi, bir saat de yoktu. Yarım saat öncesinde de aynı bu moddaydın mesela.
Evet. Aynen. Şimdi de yine ağlıyorum.
Olabilir. Ya his ya.
Hı hı.
Sen hissine göre hareket edersen seni yener.
Yani his.
Ama kafanı kullanıp da hissine göre, yani his olduğunu bileceksin.
Ya bu his herkeste var. Bir de bunu da bilmek, kendimize hatırlatmak.
Bazıları umursuz oluyor. Tabii ki hani üzüleceğim, anamdan ayrılıyorum, babamdan ayrılıyorum diyor.
E tabii derecesi farklı.
Bazıları da çok umursuz oluyor.
Ya benimkinden yoğun yaşayan da vardır.
Bazıları
Hepimizinkinin derecesi farklı.
tabii canım. Yani bir de şey, algı da çok önemli. Hani o şekilde algılıyor. Diyor ki annemden babamdan ayrılıyorum ama diyor hani okumak için gidiyorum diyor. Sonu güzel olacak diyor. Aileme bakacağım diyor. Anneme bakacağım, babama bakacağım, yaşlandım mı diyor. Yani kendilerine öyle telkin verenler de var.
Evet.
Sen de salak bir çocuk değilsin. Sen de bir sirkil.
Ay var ya halini görseniz var ya. Bana bir geldiler. Zaten kendi duygularımı, hislerimi kontrol etmeye çalışırken bir de sen çıktın piyasaya. Eksik kal, uzak dur benden. Tamam.
Tamam.
Eklemek istediğin var mı sence?
Yok.
Hı? Sence? İnanın daha kahvaltı bile yapmadık dedim aç kamerayı. Çünkü çocuklar üniversiteye gidiyor. Hani yerlerine yerleşiyor. Kızım da gidecek işte. Biletimizi falan kestirdi. Biletimiz burada.
Aslında bunlar güzel mutluluklar da kaygı normal yani. Tabii ki yani kaygılanacağız.
Tabii ki. Çünkü hani evinden gidiyorsun.
Yani beyin seni korumaya çalışıyor o esnada.
Benden hiç ayrılmamış.
Yani bu kaygı hissi çok normal aslında yani.
Tabii ki normal.
Ama mesela bir şeyi düşün. Ben diyelim ki meslek sahibi olmuşum, tamam mı? Yine bir farklı bir şehre gitmem gerekiyor. Onda yaşayacağım mı bunu?
He.
Hayır.
Yok.
Anladın mı?
Yani.
Çünkü öncesinde tecrübe etmişsin.
Aynen.
Mesela.
Aynen.
Ya da mesela insanlar dünya turuna çıkıyor, ailelerinden uzağa gidiyorlar artık.
Bir kız var YouTuber.
Aha.
He.
Kız artık dünya turu yapıyor. Ailesiyle hiç alakası yok.
O da senin yaşında.
Evet, benim yaşlarımda. Yani demek ki bu tecrübeyle alakalı.
Bir de algıyla alakalı.
Aynen.
Ta diyemedim.
Aynen.
Yani vallahi anne kızı eşliğinde bu sohbet 7/24 bizde var.
Pozitifliğe odaklanacağız.
Sizlerle de böyle küçük küçük anılarımızı paylaşmak istiyoruz. Hani birilerine bir moral olsun, motivasyon olsun diyerekten.
Hı hı.
İnanın kahvaltı bile yapmadım. Yani konuşmamdan da bellidir zaten. Aman çıkıyor ses. <laughs>
Şeye odaklansınlar. Beni o mutlu ediyor mesela. Yurda gideceğim şimdi, orada benim gibi farklı şehirlerden gelmiş aynı hisleri yaşayan insanlar var. Onlarla sohbet edeceğiz.
Evet.
Aslında yurda gittiğimizde de bir nevi bu stres falan çok azalmış olacak. Çünkü bakacağız, kalmaz kalmaz.
Kalmaz ki. Azalmış olmayacak. Sen şimdi oraya kadar stres yapacaksın.
Aynen aynen.
Bu yurda gitmeyle de alakalı değil. Ya hani düğün aşamasında olur, stres yaşar. Yani düğün bitene kadardır. Onu ne alaka, şunu örnek verdim şimdi. Aleyna var ya. Salak salak konuşmaya başladım senin yüzünden. Bak kızım, bak çocuklarım. Yani tabii ki stres normal, yaşadığınız duygu normal. Zaten olmaması anormal.
Evet.
Olmazsa öküz gibi bir şeysiniz yani.
Yani kaygıyı şu an yaşamasan çok anormal olur aslında.
Ya insansın sen.
Çünkü sen belirsizliğe doğru giderken beynin seni uyarmak zorunda kaygıyla. Öyle değil mi?
Evet.
Biz de neden kaygı duydum? Şu his benden çıksın gitsin. Biri bunu benden alsın moduna giriyoruz.
Senin içindeki hissi senden kim alacak? Sen alabilirsin ancak.
Aynen. Şey mesela örnek
O da akıllı olacaksın.
veriyor İbrahim Bilgen, hani bir ameliyat olsa, cerrahi ameliyat, o hissi senden almam mümkün olsa. Bunu kabul eder misin? Bütün danışanlarım evet diyor dedi, tamam mı? Ama halbuki o seni koruyor. Hani senin daha temkinli davranmanı sağlıyor. Yoksa vurdum duymazlık da iyi değil. Kendini riske ya da tehlikeye rahatlıkla atabilirsin. Kaygı seni koruyor. Daha temkinli davranmanı sağlıyor bu noktalarda.
Yani.
Yoksa alıp başımızı gideriz farklı yerlere sürekli.
Allah korusun. Öyle arkadaşlar, inşallah size yararlı bir video olmuştur.
Tamam.
Dediğim gibi kızım 2 gün sonra üniversiteye gidiyor. Dualarınız da olsun çocuğum. Çünkü sizin çocuklarınız gerçekten dualarımda, her namazımda. Bizden bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.